Merhaba arkadaşlar, ben Berkay, sizler hangi Games ya? Kanalımın ilk videosu, yani tanıtım videosuna hoş geldiniz. Bugün sizlerle kanalımın ilk videosu olduğu için bazı şeyler konuşacağız, yani tanıtım videosu yapacağım. İlk videomu. Oyun videosu çektim, yani girişte de anlayabilirsiniz Hunger Games dedim. Çekiyordum. Videoyu, oyun videosu çekiyordum. Sonra hack gelip öldürüyordu. Bayağı 2-3 el denedim, çıkmadı. Ben de dedim ilk videomu tanıtım videosu gibi yapayım dedim. Bu videoda hangi seri gelecek, neden kanal açtım falan filan, işte onları konuşacağız. Orada bir şey oluyor mu? Ha, inşallah ses gelmez. İşte ilk neden kanal açtım diye konuşayım. Neden kanal açtım? Benden küçükler de, benden büyükler de video çekiyordu. Niye açıkmışım? İşte benden küçükler de benden büyükler de video çekiyordu böyle. Videolarını atıyorlardı YouTube'a. Ben de neden yapamayayım dedim. Render programını indirdim. Şurada gördüğünüz gibi şu cam, işte o okuyamıyorum onu şimdi, dalga geçersiniz. İşte bunu indirdim. Render yaparak upload işte nasıl okunuyorsa bugün video, şimdi videoyu koyacağım. Ne zaman gelir? Bir akşama doğru gelir herhalde. Ya da bugün yarın gelir. Bilmiyorum. İşte Hard Gamer diye bir kanal açtım. İnşallah sizin desteklerinizle bu kanal gittikçe, yani önümüzdeki yıllarda, günlerde büyüyecek. Sizin desteklerinizle, sizin verdiğiniz katkılarla büyüyecek. İnşallah iyi bir kanal oluruz. Ben de elimden geldiğince kanalları, yani kanalları demişim, videoları güzel, yani kaliteli çekmeye çalışacağım. İkinci konum, hangi seriler gelecek? Minecraft, yani Survival Games, yani Hunger Games, normal Survival, Skywars gelebilir, Skyblock gelebilir, işte gelebilir. Sonra internetten yani şöyle bir seri oluşturmayı düşünüyorum. Değişik oyunlar diye seri oluşturmayı düşünüyorum.
Ne olur? İnternetten bulduğum bazı değişik değişik oyunlar olur. Mesela bir YouTuber'ın yaptığı bok oyunu vardı. Böyle balkondan boku bir fırlatıyordu. Tamam mı? Sonra işte herkesin kafasına düşüyordu. Öyle iğrenç bir oyundu. Onun gibi. Sonra Happy Wheels gelir. Happy Wheels'ı beğenirseniz seriyi bayağı uzun tutmaya çalışacağım. Minecraft'ta da öyle. İleride oyunlar, başka oyunlar da gelecek. Ben onun tekrardan duyurusunu yaparım. O zaman ilk videom olan, yani bu videonun da sonuna geldik. Kendinize bak. Ha, beğendiyseniz beğenmeyi, beğenmediyseniz beğenmemeyi ve özellikle Hard Gamer kanalına